Merhabalar, Elif ben. 10 sene oldu ameliyat olalı. Çocuklarım da yaptım, eşim de oldu. Biz ailece çok mutluyuz. Ben bu yarım saat kuralı 10 yıldır hala var bende.
Evet.
Ben de sizlerin de ifade ettiği gibi korkuyorum. Hani bir lokma bile fazla yiyemiyorum çünkü doyduğumu hissettiğim an bırakıyorum. Çocuklarıma da onu söylüyorum. Bazen genç oldukları için kaçırdıkları oluyor. Tabii olgun insanlar biraz daha bu işe yatkın oluyor. O yüzden korumaya çalışıyoruz. Sizlerin de yaptığı gibi hala ben korumaya devam ediyorum. Bunu da devam ettireceğim. Bozmaya hiç niyetim yok.
Porsiyonlar nasıl senin porsiyonların?
Sizlerin de dediği gibi iki köfte, işte yanında biraz salata ekledim.
Hmm.
Şimdi ben hani eskiden ki alışkanlığımızdan eser yok. Şimdi zaman geçtikçe mide daha rahatlıyor, daha iyileşiyor. Tabii o rahatlıkla insanlar yiyor. Ben yememeye çalışıyorum. Halihazırda 10 sene oldu, alıştık. Niye zorlayayım ki? İki köfteyle doyuyorum. Hani çok olmadı, üç köfte yersin, salata yemezsin. Hesaplama yapabiliyoruz. Hani o kurallar, ipler dediğiniz gibi elimizde. Hani biz kendimizi ve midemizi artık yönetebiliyoruz. Onu söylüyorum. Başka da bir şey söylememe gerek yok çünkü sizler çok güzel anlattınız.
Porsiyon konusunda zaten şey yani onu bir alıştırdığın zaman kendini bir düzene, o düzen öyle gidiyor.
Aynen. Evet, alışıyorsunuz yani.
Şimdi ben işte iki tane köfte yesem yemin ediyorum almıyor mide. Yani yiyemiyorum.
O
Ben daha pide yiyemedim mesela.
Hmm.
Böyle peynirli pide, kıymalı pide. Hiç çok da istiyorum mesela yemek. Ama korkuyorum. Beceremedim yani.
Hmm. Ne güzel.
Evet.
Peki ameliyat olduğunu unuttun mu?
hayır.
Yok, unutmadın.
Yok. Yok. Zaten 5 yıldan sonra yavaş yavaş unutuluyor. Hani bütün arkadaşlara söyleyeyim. Hani unutmasınlar, asla unutmasınlar. Çünkü mide rahatlıyor. İnsanlar eskiye yönleniyor yavaş yavaş.
Hı.
Ben hep siz korursunuz. Çünkü korkan insan korur. Hani o korkuyu hiç, hani eski günlere dönmek istemiyorum.
Ha. Hiç. <laughs>
Korkusunu hiç beyninizden çıkarmayın. Zaten <laughs> hepimiz bilinçli insanlarız. Gerekeni yaparız da bazen işte yemek güzel şey ya. Eski alışkanlıklar da var. İster istemez insanlar kayıyor. Yemek kaydırıyor insanı. Beynini çeliyor güzel güzel <laughs> yemekler falan.
Hani aldanmayın.
Yani 80 kilo 8 yıl olacak. Ama ben de hayatımdan gazlı içeceği çıkardım. Güne ben normalde kolayla başlayan bir insandım. Hiç 8 yıldır ağzıma sürmüyorum. Hala Kayhan Bey'in dediği gibi iki köfte ya yiyorum ya yiyemiyorum.
Aynen.
Haftanın sporu bırakmıyorum. 3-4 günü mutlaka spora gidiyorum.
Bir de baya baya spor yani hani özel hocayla neler neler yapıyor.
Evet, bayağı spor yapıyoruz. Yani karbonhidrat yememeye, yiyemiyorum zaten dediğiniz gibi yani. Gitmiyor, gerçekten gitmiyor. Çok ilginç bir şey. Evet, genelde protein ağırlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Ama arada kaçırmadıklarımız olmuyor mu? Oluyor tabii yani.
Evet. Şimdi Esin Hanım'la biz bunu konuştuğumuzda bir kere ilk bir senelik dönemde değil, o süreci atlatmıştı.
Atlatmıştım, evet.
Bir de bazen hepiniz biliyorsunuz ki işte yiyeceklere, içeceklere psikolojik olarak bir anlam yüklemeyi doğru bulmuyoruz biz genel olarak. Çünkü beslenme ve psikoloji çok iç içe. O yüzden bunu bir yasak olarak, kısıt olarak görmek, sosyal hayatını etkileyeceğini bilmek, işte yeni bir seyahate çıktığında oradaki diğer insanlarla beraber hareket ederkenki zorlanışı vesaire kişiyi mental olarak kötü etkileyen bir durum. O yüzden o tarafa gitmemesi için aslında hepinize de ben eminim ki söylemişimdir. Yiyeceğiniz yani ürün, önünüze sipariş ettiğiniz ürün yine mideniz için en doğru tercih olsun. Ama tatmak istiyorsanız doğru noktalarda kaliteli ve de yemeğe değer gördüğünüz şeyleri tadın. Çünkü sürdürülebilir bir alan yaratmak burada amaç. Kimse bir daha asla tatlı yemeyecek, bir daha hiç içki içmeyecek, bir daha hiç işte sosyalleşmeyecek diye bir şey gerçekçi değil bir kere, reel değil. Ama öncelikler çok önemli ve bu öncelikleri aslına bakarsanız yer, sıklık ve zaman olarak değerlendirmek çok önemli. Çünkü oluyor. Şimdi ben burada tek tek konuşmayayım. Kim neler atıştırıyor, kim neler yiyor bazında. Çünkü herkesin hayat standardı farklı, herkesin yaşayış şekli farklı. Üzerinde durduğumuz bazı noktalar var ama bunu kişiselleştirmek çok önemli. O noktada da kişi bazlı gitmek çok önemli. Eminim ki herkes katı sıvı ayrımına çok güzel uyuyor. Eminim ki herkes gazlı içecek hiç içmedi ki bağımlılık yaratan durumlar. Özellikle işte kola, çikolata, karbonhidrat grubu, cips, çerez, kuru yemiş, işte alkol vesaire bütün bunlar. %80-85 anlamında doğru yediğinize inanıyorsanız, güveniyorsanız kendinize, hareket ediyorsanız, fiziksel aktivitenizi yapıyorsanız, yani bir her zaman sıfırdan iyidir. Hepimiz biliyoruz ki. Vücudunuz seneler sonra, seneler içerisinde zaten o kalan %10-15'lik kısmı çok güzel tolere eder.
Ama bu konuda kendinize inanmanız, güvenmeniz ve gerçekten bir noktada bir şeyleri doğru yapmanız önemli. Yani şu an kilosunu korumak isteyen her bir birey dikkat ediyor zaten. Yani hepimizin yaptığı şey belki bu. Sadece eskiden daha zordu. Şimdi ameliyatla beraber iyileşiyorsunuz, iyileştiniz. Güzel bir yere getirdi. Devam ettirmek sizin elinizde. Biz o noktada zaten işte bu kadar başarılı olun, başarılı olun, dikkat edin, devam ettirin. İşte kurallarınıza uyun, bizimle iç içe olun diyoruz. Çünkü sonrası önemli. Yani ilk 1-1,5 sene bu ameliyat elinden geldiği kadar sizler için çok güzel ve keyifli işliyor içeride. 1-1,5 sene sonunda sizler o süreç içerisinde neleri daha iyi yaptıysanız, değiştirdiyseniz, dirençli olmayıp akışta kendinizi iyileştirdiyseniz sonraki süreçte o kadar keyifli oluyor.
Yemiyorum, tamam ama biraz evvel tatlı krizi dendi. Bu arada tabii benim tatlı, hepimizin oluyor tatlı krizi, olmuyor diye yalan söyler.
Evet.
Ama onu nasıl aşabiliyorum? O konuda şanslıyım. Eşimin vasıtası sayesinde. Çünkü evde şeker denilen bir şey yok. Ya elma suyu, elma konsantresi özür dilerim, ya hurma suyu. Ve onlar da yani normal bir insana verseniz inanın bana yenecek şekilde değil. <laughs> Ama beni mutlu ediyor. Yalan yok, bu şokollası da şokolya diyorum, özür dilerim. Aman aman. Öyle bir şey zaten yoktu. Muhallebisi de, sütlacı da ama tabii içinde pirinci var, kinoa var onun içinde. Ama beni mutlu ediyor. Bana yetiyor. Onun için yani çok yanlış anlamayın, bir şey söyleyeyim. Geçen gün canım viski istedi. Yanında kuru yemiş yemek için vallahi neydi o? Barlarla bir tane barla yedim.
İçtim. <laughs>
Kendi kendime de güldüm. Ha tatlı sıvıya da hala tatlı sıvı diyorum, tatlı işi, su, katı sıvı işe de hala devam ediyor. O konuda çok tavizsizim yani. Gazlılara tamamıyla karşıyım. Yani içmiyorum, içemiyorum da zaten. Tadını unutmuşum. Bir Coca-Cola'nın tadına bakmışım. Hakikaten unutmuşum tadını. Ama onun haricinde canım bir şey istediği zaman da çok da az olsa, yani pilav mı pişiyor bir yerde veya pilav, inanın bana tatlı kaşığıyla tadına bakıyorum. Yalan ama ben hiç yemiyorum. Yok öyle bir dünya. Yani ben inanmıyorum öyle bir şeye. Bu nefis meselesi ama ne kadar idare, yani ne yaparsanız, ben 130 kilodan geldim. Yani eski resimlerimi bir görseniz, beni daha hala çok yakın tanıyanlar, onu hiç atmadım da zaten. Yani 3x large'tan şu anda medium'larda, large'larda daha hala 3 sene evvelki kotumu giyebiliyorum. Onun için ama bu arada kilo aldım, tabii ki aldım. Ama tabii ki destek çok fazla. Son zamanlarda pandemiyle beraber uzaklaştım. Yani Merve Hanım o konuda haklı, arıyor, soruyor.
Ama çok almadınız
Ama
Kulağımı da çekse yani haklıdır. Şey yok, doğru şimdi. Doğruya doğru. Bu her şeyi söylüyorsa onu da söylemem gerekiyor. Ama raporlar, kanlar, her şey sonuçlarda bir sıkıntım yok. Çok da rahatım. Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun.
Alp abi bu işi iyi başardı.
Yani ben 63 yaşındayım.
Maşallah var abi daha.
Onun için yani spor tabii ki çılgın spor yapamıyorum ama X-Body gibi bir elektrikle yapılan bir şeyler giyip onunla iki haftanın iki günü kaslarımı çalıştırıyorum.
Tabii ki.
Göktürk'te oturuyorum ve yürüyorum bulunduğum sitede. Onunla kendimi dik tutmaya çalışıyorum yani.
Yani korkular dediğimiz gibi korkuyu da bahsettiniz de korku olacak ama mutluluk da olacak.
Ayakta kalmak. Ha korku ama yani sabah kalktığım zaman açık konuşayım, akşamdan bir alkol aldıysam veya biraz kendimi şiş hissettiysem hemen aynaya bakıp o konuda korku var.
Şimdi anladınız mı? Onu bulmak lazım.
Yani korku derken kimse bana kalkıp bir şey yapacak hali yok ama o eski günler var ya hani resimlere bakıyorsunuz, hepimiz yapıyoruz bunları.
Senin kendini hatırladığın.
Tabii hatırladığımız o eski halimiz o her şeyi çıkartıyor açık ve net.
<laughs> Ya işte o aynen abi o net yüzünde olsun.
<laughs> Onu gördüğünüz zaman o gün zaten hiçbir şey yemiyorsunuz.
Çünkü hayatında dedi.
<laughs>
Zaten şu bulunduğumuz form bizi mutlu etmeye yetiyor.
Yetiyor tabii yani.
Tabii ki o form zaten hepimiz için zaten mutlu edici bir şey.
Tabii ki daha inceydim, daha zayıf olabilirim yani ama yani bunun diyorum ya bu artık bu saatten sonra ben sağlığım yerinde olsun başka bir şey de değilim.
Şimdi muhakkak nefsiniz de var.
<laughs>
Hepimizin nefsi var.
Var tabii yani olmayan
Anladınız mı? Hani bir yerde insanız, hepimiz
İnsanız, insanız değil mi?
yani ben canım istemiyor, ben yemiyorum, ben katılmıyorum.
insanız tabii ki. Bundan hep yok ben de onda değilim abi.
Yok, öyle bir şey yok.
Çünkü evet muhakkak
Zaten kimse öyle bir şey demedi yani, değil mi?
Ya yani öyle bir şey olamaz zaten
Hani
yani onu
yani.
olamaz
söylüyor.
Olamaz.
öyle yani.
Ha, hala iki köfte yiyorum ben de salatayla.
Evet.
Veya iki tane çirekop yiyebiliyorum yine salatanın üstünde. Kalkıp hiçbir zaman aşırıya kaçmıyorum. Onlara doyuyorum zaten. Yetiyor da hala bana ama ben canım dediğim gibi istediği zaman da yok hayır, hayır ekmek diye bir şey yok.
Yani yanında ekmek yemiyorsundur belki işte mesela bu ya.
O ekmek bitti zaten.
Pilav falan.
Yani.
Yok yok o öyle bir şey yani bir tatlı kaşığı yediyse o bir şey olmaz canım.
<laughs> O da
<laughs> O kadar yani onun da müsaade ediyor ona. Bir tat ama fazla değil. İnanın bana değil. Olamaz zaten.
çünkü istesen de zaten onun fazlasını zaten yiyecek değil ve zaten otomatikman mideniz doyduğu anda beyninize de bir sinyal gidiyor.
Yok yani bakın 5 senem doluyor. Daha hala zorlanma oluyor bazen.
Orada bir
Yani onu hissediyorum o ilk 3 aylık, 5 aylık, 6 aylıkken.
anladınız
<laughs> Ciddi söylüyorum yani fazla yediğimiz zaman bir şey oluyor da daha hala aynısı yaşadığım bazen böyle salata çok olduğu zaman inanın bana yediğim üstündeki değil ama salata bıraktım çok rahat oluyor.
gayet normal zaten bir o.
Yiyemiyorum.
Hani sen zaten iki köfte yiyorsun, yanında salata yiyorsun. Normal bir öğünü zaten yemiş oluyorsun abi. Hani kimseden eksik de değiliz, fazla da değiliz.
Yemiştim tabii canım. Salata fazla olduğu zaman işte o yok yok yok.
Bu konuda hepimiz net olalım.
Onun için
Çünkü ben her zaman bundan bahsediyorum. Kimse birbirinden eksik değil. Herkes midesi küçük evet belki ama herkes nasıl yiyorsa siz de aynı şekilde beslenebiliyorsunuz.
tabii ki yiyoruz. Evet.
Bir masaya gittiğiniz zaman kimse eksik kalmıyor. Bunları bilin. Anladınız mı? Bunlar en güzel şeyler bizim için zaten abi.
Ben öncesinde duygusal yeme bozukluğu olan biriydim.
Ha ha ha.
Dolayısıyla aynı şekilde de devam ediyor. Hani sonuçta ben değişmedim. Yani duygusal yeme bozukluğum hala var. Şöyle birazcık alsam olur mu?
Evet evet.
Karşıyı göremiyorum.
Ve pasta şefiyim. <laughs> Yani hayattaki en kaçamayacağım şeylerle devamlı olarak beraberim.
Ha, söyle söyle. O duygusal.
İlk 3 yıl hiçbir şey yapmadım. Yani mutfağa dair çok fazla şey yapmadım. Sonra kendime güvenim geldikten sonra girdim mutfağa.
Pastane açtı. Pastane.
<laughs> Ve dolayısıyla da tabii çok büyük bir mücadele vardı.
Ve kendisi pişiriyor.
Yani hani uzun yıllar çikolata çünkü benim hayatımda en sevdiğim şey ve halen daha da en sevdiğim şey. Şimdi kendi çikolatamı yapıyorum.
Ya.
Ama yemek konusunda mesela artık daha özgür bırakıyorum. Ama ilk yıllar çok ciddi katı gittim. Yani gerçekten ve onun çok faydası olduğunu düşünüyorum. Yani öncelikle ilk 5 yılın çok katı olmasının ve korkmanın gerçekten çok etkisi var. Fakat sonra bu gücü kendimde bulduğum için ama tabii o gücü kendimde bulmamış olsaydım yine o korkuyu daha fazla devam ettirmeye çalışırdım. Mesela şimdi geçen ay böyle birkaç kere yurt dışına çıktım ve çok özgürce istediğim tatlıyı istediğim kadar yedim. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
4 kiloyla geldim. Sonra o 4 kiloyu verdim. Evet. Evet, evet. Şöyle tatlı da zaten hani şöyle protein yediğim zaman tabii ki ben de öyle çok sınırsızca yiyemiyorum. Öyle bir şey değil ama hani iki köfte falan değil benim şu anda. Gayet normal böyle bir yere gittiğimde herkesin yediği bir şeyi yiyorum şu anda. Evet, öyle.
Zaten hocanın en hep tekrar ettiği şey en korkmanız gereken ağzında eriyen kaloriler.
<laughs>
Çünkü onlarda hiç sınırlama yok.
Evet, yani tatlı yenebiliyor.
Yani hani al çikolata, erit, cips falan vesaire.
Evet. Tabii mesela bütün gün tatlı yerseniz yiyebilirsiniz yani. Bir şey yok çünkü bir süre sonra zaten bir de acıkma hissini aslında arttırıyor karbonhidrat yediğiniz için. Tabii ben bunu normalde hiç yapmıyorum. Hani sadece bunu yapabilen birisi de olabilir. Normal bir şey. <laughs> Gerçekten olabilir böyle bir şey. Sadece onun sonrasındaki kontrol mekanizmanımı biraz daha kuvvetlendirdim. Yani artık ne yapmam gerektiğini biliyorum. Yani kilo aldım. Evet, şimdi bunu hemen vermem lazım diyorum ve midem buna yardımcı oluyor tabii.
Kendine bir limit mi bıraktın böyle mesela atıyorum hani.
Aynen bir 4-5'e kadar izin veriyorum.
Aha.
Veriyorum.
Sonra hemen panik.
Çünkü duygusal yeme bozukluğu olan biri olduğum için dediğim gibi o anda onunla mutlu olmam lazım.
Aynen ha.
Tabii bu dediğim şey de sürekli yaptığım bir şey değil. Fakat bunu yapmazsam da çünkü 8 yıl oldu artık hani şey var. Sürekli o şeyde yaşamaktan bir süre sonra çıkmak istiyorsunuz.
Aha.
Yani daha böyle bir eskisi gibi de hissetmek istiyorsunuz. Onu özlüyorsunuz o duyguları. Ama tabii ki de o obezkenki olan mutsuzluğum, o hissettiklerim vesaire onlar zaten unutmama imkan yok. Onlar beni durduruyor. İşte o noktada o korku giriyor gerçekten devreye.
Aha.
O da çok fayda ediyor yani. Ama <laughs> şimdi yeğenim öyle söyleyince "Hacım sen yiyorsun, çok yiyorsun. <laughs> Senin konuşman lazım" dedi. <laughs>
Bir şey soracağım.
Evet.
Dediniz
Ki hani hepiniz ameliyat olmuş kişilersiniz. Ben de ameliyat olacak kişiyim. O yüzden buradayım.
Evet.
Hani ameliyat olmadan önce kilo vermek, diyet yapmak çok zordu.
Evet.
Yani çok zor diyet yapıyorduk. Yani kiloyu da çok zor veriyorduk. Ama diyorsunuz ki yedim ama sonrasında o 4-5 kiloyu verdim. O sonradan o verme evresi nasıl ameliyat olan bir kişi açısından?
Evet. Şimdi şöyle zaten ilk 5 yıl zaten o kadar ciddi bir şekilde nasıl beslenmem gerektiğini öğrenmiş oldum ki artık ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum.
Kolay verebiliyor musunuz ameliyat olmadan zaman?
Bir kere yani mesela yumurtayı çok seviyorum artık. Yumurta kendimce işte onu ayarlıyorum. Merve Hanım duymasın beni. <laughs> Burada değil galiba, değil mi? <laughs>
Saklandı.
Sağlıksız bir şekilde değil tabii ki ama yani mesela proteini arttırıyorum, karbonhidratı kesiyorum ve veriyorum. Öyle söyleyeyim. Yani kendimce bir geliştirdiğim bir şey olmuş oluyor.
Hani hanımefendi.
Kendimce derken bu doğa normalde de böyle zaten hani yapmam gereken. Merve Hanım'dan öğrendiklerimizi yapıyorum yani.
Evet.
<laughs>
Bilmiyorum Mehmet Hoca hatırlar mı? Ben dedim ki ben diyet miyet yapmam. Hani madem bu ameliyatı yapacağım, ne diye ben diyet yapacağım yani? Dolayısıyla diyet de yapacaksam niye ameliyat olacağım? Ne yaptım 7 sene boyunca? Evet, gazlı bir şey hala yemem içmem. Hala içtiğime ve yediğime dikkat ederim. Hani yemekle beraber bir şey içmem yemem. 3-4 kilo aldım mı çok rahat kilo veririm, çok rahat kilo alırım. Ben buraya ilk geldiğimde de bir böyle hastayla karşılaşmıştım. Baklavayı sütle vızıktan geçirip içiyordu adam. Tamam mı? Yani şimdi bu ne? Bu kafanı değiştirmekle alakalı. Şimdi ben dedim ki ben kafamı değiştirmek istemiyorum, ben hayatımı değiştirmek istiyorum. Çünkü benim ufak oğlum benden utanmıştı. Yani benim ne şekerim vardı, ne o ne bu ne karaciğerim falan. Çocuk bana böyle davrandığı zaman hani bir annelik güdüsü olarak bunu yaptım. Çok memnunum, çok mutluyum. Acayip keyifli bir hayatım var. Evet, spor hayatımda var. Yani bu hayatınızda size bir hani sınırlayıcı diyet, hani bu kelimeler beni baştan beri çok rahatsız etmişti. Chips yiyerek beslenen bir kadındım ve şam fıstık. Hatta ben hatırlıyorum bir gece hocayı aradım, işte bilmem nerede patates fiyatları düştü diye. Çünkü ben ameliyat olup chips yemeyi bıraktım gibi. Yani o tonajda yemek yiyen bir kadındım ve şam fıstık. Evet, dizileri falan bırakmadım. Ben de dizi karşıtı yemek yiyen bir kadındım. Tesbih aldım. Evde ağ gibi tesbih çekiyorum. Ay anladım yani hayatını nasıl yaşamak istiyorsan öyle yaşaman lazım. Yani bu seni zorlayıcı değil. Bu seni böyle bir noktaya getirmesi gereken bir ameliyat. Hani yoklar, yasaklar, onlar bunlar. Ben hani ameliyat olalı 7 sene mi ne oldu? Çok mutluyum ya. Acayip mutluyum. İyi ki yapmışım diyorum. İşte 60'ыma geldim hala yırtık kot giyiyorum. Çocuklar benden çok memnun. Anne daha nereye kadar? Vallahi dedim gittiği yere kadar. Ha bir beden alırım, bir beden bırakırım. Her gün manyak gibi tartılamıyorum. Sinirim bozuluyor. Çünkü menopoz geliyor. Hayat devam ediyor yani.
3 gün bir seyahate gittiğim zaman her şeyi yerim, her türlü yerim, azıcık yerim. Yani ay diyet yapacağım, bu beni şişmanlatır. Yani ben kafamdan bunları çıkarmak için ameliyat olmuş bir kadındım. Ha estetiklerimi de yaptım. Çünkü ben de 55-56 kilo verdim. Sarktım mı sarktım. Deli gibi spor yaptım mı? Yaptım. Bir dönem hiç yapmadığım da oluyor. Yaz oluyor, adaya gidiyorum, seyahate gidiyorum. Ne yapayım diyorum yani, hayat devam ediyor. Hani korkuyor muyum? Beyefendi sizin gibi korkmuyorum. Ama diyorum ki tamam, bir limitin var, bir pantolonun var. O pantolon dar geldiğinde dur diyorum. Yani tartılarla da okey, arada bir tartılıyorum. Ha diyorum tamam bak 60'a yaklaştın, hadi bakalım. Yani motivasyonunuz sizin iç sesiniz olmalı. Yani ben ne desem, öbürü ne dese, burada çok çeşitli yaşlarda, çok çeşitli hayatlardayız. Kendinize uygun bir şey bulmanız lazım bana göre. Evet, korkular da destekler ama mutluluk bence daha çok destekler hayatta. Yani ameliyat olacaklara benim söylediğim, kararınızı beyninizde vermelisiniz. Çünkü yoksa hani bu diyetle de zaten belirli kilolara geldik gittik yani. Ben 108-110'larda ameliyat oldum, 48'lere de düştüm. O zaman da çok mutsuzdum mesela. İyi değildim, keyfim yerinde değildi. Çok çok mutsuzdum. 32 beden giyip hani iyi hissetmediğim zamanlar aynı 110'lara gidip beli lastikli bir şeyler bulamayıp terziye gitmek gibi bir his geldi. Ortada kendimi mutlu ettiğim kısım bu. Yani benim yeni ameliyat olacaklara ya da hani bizle beraber olan gruba tavsiyem, niye bunu yapmaya gidiyoruz biz? Evet, burada psikolojik destek var, Merve var, herkes var. Hani o yardıma yapışmak lazım. Kriz geldi tatlıya ya da işte şam fıstığa, ona buna yapışacağımıza.
Şimdi böyle bu beraberliğimizin böyle evet başarılı olanlara, uzun yıllardır bizimle beraber olanlara, bu konudan bizden kopmayanlara şeydeki küçük bir böyle bir şeyimiz var. İlk önce Yunus Emre'yi çağırıyorum sahneye. 10 yıllık madalya.
Ben mi takacağım?
Evet hocam. Bir de şöyle kameraya dönelim.
İyi abi hadi.
Hı. Böyle mi geçeyim?
Ya.
Fotoğraf çekecek miyiz?
Biz sana bir motivasyon ekstra sağlıyor mu efendime? Yeni damat.
Vallahi güzel.
İnşallah göreceğiz.
İnşallah 10, 20, 30 diye devam edeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. Çok tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Yola devam.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun.
Devam. İkinci 10 yıllık Elif Hanım. Ya.
Heh. Buyur hocam.
Elif Hanımcığım, takalım mı hakikaten? Al bakalım. Selma'cığım ya. Ha, okey. Evet.
Şimdi 5 yıl ve artı geçiyoruz. Ve ilk önce 7,5 yıl olan Fatma'yı sahneye davet ediyorum.
Onu sen tak. Sen.
Şöyle geç.
Amma zor işmiş bu ya.
Hocam ben takayım.
Ha.
<laughs>
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Estağfurullah.
Her şey için. İyi ki varsınız.
Estağfurullah. Aman devam inşallah.
Siz iyi ki varsınız. Sedoş, 7 yıl.
Onlar düğümlenmeye başladı.
Onu niye çözmediniz ya? <laughs> Ben bir çözsün.
Onları sen çıkararak bize ver.
Yok lastik.
Biz orada her seferinde savaşmayalım.
Tamam, hadi.
Lastik
Bir masaya koy, çıkart oradan.
Here you go.
Lastik lastik. Bizimkiler dolanmasın diye.
Çöz onu, çöz onu.
Eyvallah.
Dolanmasın diye lastik.
Aha. Çok tebrik ediyoruz Sedacığım.
Elizabeth Hanım.
Ha?
Elizabeth Hanım.
Kraliçem, gel halk seni buradan boyunu posunu görsün. <laughs>
1.50 neredeyse 150 kilo falandım herhalde.
Vay vay vay. Gel.
Hello.
Yani, nerede? Alayım
Gel gel
Geliyor.
madalyayı, gidiyorum.
şöyle.
Ha.
Heh. Hocaya verelim.
Tak hocam.
Şunu açarak verin bana arkadaşlar.
Evet, ha, açarak ha öyle.
Teşekkür ederim.
Birine bir zarar vermeyelim de. İyi hadi.
Yok yok, bir şey yok. Hadi.
Teşekkür, tebrikler. Heh. Alp Beyciğim, 5 yıllık. Ha evet evet, geliyor geliyor. Ha.
Başarı ödülü abi. Buyur.
Tebrik ederiz.
Ederim hocam.
Başarılı
Eyvallah.
Sağ olun.
ödülü efendim.
Estağfurullah.
Sağ olun hocam.
Aman devam edin yeter ki.
Teşekkürler.
Aha.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. Devrem Sinem, 5 yıllık.
Esin Hanım.
Ne haber?
Esin Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs>
Sağ olun valla.
Ya bravo. Esin'im, saklandın lambanın arkasından.
Ah, hemen geldim.
Gel.
Hocam çok teşekkür ederim. Hepsi sayenizdedir.
Biz teşekkür ederiz.
Bravo.
Sayenizdedir.
Tebrik. Zeynep nerede Zeynep? Evet, evet. Bravo Zeyno.
Kaç yıl?
O kadar değil mi?
İyi.
Teşekkür ediyorum.
Nazar değmesin.
Bravo. Tebrikler. Heh. Bir de Kayhan abimiz. Çok tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Yola devam, yola devam.
Eyvallah abisi. Kolay gelsin. Eyvallah.
Bravo. Çok tebrik ediyoruz.